Botçu olan, yani hileci olan, illegal duruma bulaşmış birinden bir eşya satın aldığında oyuncu bunu fark edemezse durum ne oluyor? Yani sistem ya da takım bunu nasıl algılıyor? Ben mesela örnek veriyorum, şu an yanımdaki adamdan dönüşüm küresi alacağım.
O
Piyasa değerinde ücret ödüyorum.
yok, biliyorum, biliyorum, hemen cevaplayayım. Bir kere şimdi bu sorulara cevap verdiğinde oyuncular biraz kızıyorlar bana Discord'dan ama piyasa değeri mi var, bunu nasıl belirliyorsunuz diye. Bunu kabul etmeseniz de arkadaşlar her itemin bir gittiği bir piyasa değeri var yani. Tutup da artı 15 biz zırhı kimse bir won'a birine teslim etmez yani. Vermez. Bunun da gerek oyun içi ticaret camından, işte gerek böyle oyun içindeki aktif pazarlardan takip ederek bir piyasa biz belirliyoruz. Evet, burada çok riskli bir noktada değerlendirme yapıyoruz. Ama bu tamamen sizlerin hesap güvenliği için, yani bugün bir başkasının başına gelen hırsızlık ya da won ticareti, hırsızlıktan kaynaklı won ticareti sizin de başınıza gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Bu yüzden bunun tespitini bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yine sallıyorum tamamen rakamı. Yani oyuncu diyor ki 500 wonluk bir itemi, piyasası 500 won yani. Satan kişi diyor ki ben bunu 500 won'a satarım diyor. Öbür tarafta diyor ki hayır bu 50 won diyor. Yani ben bunu 50 won'a aldım diyor. Sonra aktardığı 50 won'u öbür hesapta bir hafta tutuyor. Geri aldığı hesaba aktarıyor. Sonra bunu verdiğini biz takip ettiğimizi bilmediği için o 50 won'u aktardıktan sonra biz banlıyoruz. Sorduğumuzda borç almıştım. Hayır o onun ticaret değil diyor mesela. Yani bu tür itemlerde evet sorunu tamamlayacak ya da bütün halde cevap verecek olursak bu tür durumlarda siz oyuncular olarak söylüyorum bir botla ticaret yapıp yapmadığınızı bilemezsiniz kesinlikle. Bunun için de bir botla ticaret yaptınız diye sizi kimse gelip banlamaz. Fakat banlanma nedeniniz tamamen ederinde olmayan veya karşılığı olmayan bir item ticareti ya da bir won ticareti yaptığınız içindir. Burada bu durumu bilmeyen zaten yok. Metin 2 tamamen insanların para ve ticaret odağı olmuş noktada. Benim hesabım 100.000 TL eder. 200.000 TL verseler satmam ama 20.000 liraya satmış hesabı dekont gönderiyorlar. Ha, dekonta göre de bu arada işlem yapmıyoruz yani, yanlış anlamayın. Sadece ortalıkta dönen paralardan ve yaptığınız ticaretlerden ve bize geri gelen dönüşlerden bu yorumları yapıyorum.
Kendi karakterleri arasında ya da sürekli ekibiyle alışveriş yapan o lonca arkadaş sonuçta benim üzerimde Neverending yazıyor. Ben Can'a ya da Murat abiye sürekli alver yapıyoruz birbirimize. Ya da yan karakterime para aktarımında bu bir sıkıntı yaratıyor mu? Won temizse.
Genelde yaratmıyor ama yarattığı zamanlarda oluyor. Bu şekilde biz WON'ları tamamen takip ettiğimiz için ve gerçekten sağlam bir WON trafiği varsa ve bu açıklanamıyorsa sizin tarafınızdan, evet bu sizin için bir risk ama kendi karakterleriniz için de değil, arkadaşlarınız için de yaptığınız ticaretten bahsediyorum. O sorunu ben şu soru geçmeden hemen bir cevaplayayım.
Tamam.
Hasan sormuş. Pegasus Admin DC üzerinde arkadaşlar arasında WON olan WON takaslarını takip etmiyoruz demişti. Evet, biz bunu takip etmiyoruz. Ama bir şikayet geliyor, diyor ki ben diyor 3 hafta sonra ödemeli 100 won vermiştim. 100 won artı 1000 lira bana verecektim diyor. Bu ihbarı değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu incelememiz gerekiyor. O zaman radara takılıyorsunuz zaten. Ama tutup da sizin kendi aranızda para ticaretiniz bozulmadığı sürece biz zaten müdahil olmuyoruz. Biz zaten böyle bir şey müdahil de olmak istemiyoruz. Ama ticaretiniz bir şekilde anlaşamıyorsunuz, bozuluyor ya da bir taraf kötü niyetli çıkıyor. Öbür tarafı gidiyor. İspiyon ne yani? Bu açık ve net bir şekilde ortada. Sorun neydi? Aynı evde ve bilgisayarda mı demiştin?
Şimdi karı koca evliler ya da arkadaşlar hiç fark etmez. Ya da iki arkadaş ortak bir evde oturuyorlar, duruyorlar. Aynı hesaba giriyorlar. Biri masa üstünden giriyor, diğeri laptop'tan giriyor. Bu herhangi bir sorun teşkil eder mi? Yani özel olarak şimdi mesela Ay Yıldız sunucusundayken 3 koddan fazla aldığımda ben bu kodu işte kuzenim için aldım. Bunu olası bir fazla kod alma durumunda belirtmemiz gerekiyordu. Şu an bunu yapmaları zorunda mı ya da aynı ortak kişi girse aynı evde bir problem olur mu?
Biz bilgisayarların başında kimin oturduğunu göremeyiz ya da bilemeyiz. Aynı evde mi onu da bilemeyiz o sırada. Hani o yüzden bu benim tarafımda bir problem değil. Ama mevcut değil uygulaması, yani oyun sizin için şu anda mevcut değil uygulaması tamamen bunları test etmek üzerine kurulu. O yüzden bu konuda da net %100 bir yetkimiz yok. Hani yorumlamam da ters olabilir. Pardon.
Ticket'lara neden bu kadar geç cevap geliyor diye bir soru vardı arkadaşlarımız. Birkaç kere birkaç farklı kişi yazdı onlara. Özellikle bot ticket'larına. Ödemede çok hızlı dönüş alıyor ödeme problemi olduğunda ama diğer konularda şey olmuyor. Bu kadar hızlı dönüş olmuyor.
Hile ticket'larında çünkü sizlerden gelen hile ticket'larını elimizden gelen en titiz şekilde incelemeye çalışıyoruz ki hata olmasın. Ki bu hile açan kişiler ne yapıyor, kime aktarıyor bunları, neler çeviriyor? Asıl hesapları var mı? Yoksa bu işi tamamen ticaret amaçlı mı yapıyor? Kimlerin canını yakıyor? Bunları tespit etmek için evet geç cevaplayabiliyoruz. Yoksa işlem yapıldı deyip işlemi de anında yapıp da tekrar hemen cevap verebiliriz. Ama konunun takibi açısından ve sizlere daha net bilgilendirebilmek açısından işlemi tamamen bitirmeden ticket'ları cevap vermemeye çalışıyoruz.
Yani siz direkt o botu kullanan ya da illegal duruma bulaşan kişiyi değil de onunla bağlantılı bütün hesapları, yani özellikle takım lideri Pegasus'un yaptığı işleri görüyoruz yani az çok. Takibi alıyor böyle Ay Yıldız'dayken, Anneanam'dayken şu an Dolunay Şems için yoğun şekilde çalışıyorlar. Tek bir hesap değil de köklü gitsinler düşüncesindesiniz.
Aynen öyle. Aynı hesabı gördüm. İşte işlem yapmamışlar. 5. gün oldu diyorlar ama işte o kişi o 5 gün boyunca o hesaptaki parayı aktarmıyor. O wonları kaçırmıyor yani bir yere. Kaçırma için de biz de onu uçurmuyoruz. Mecbur bekletiyoruz.